Her yıl Mayıs ayının son pazar günü Paris'te çok ilginç bir araba yarışması yapılır. Lepic sokağından Montmartre'a çıkar arabalar. Bunu size sunmayı hazırlarken aklıma bin dokuz yüz seksen üç yılında Barış'la ilgili, Barış Manço ile ilgili bir anım aklıma geldi. Sanıyorum onu paylaşırsam sizden aslında Lepic Sokağı'ndaki yarışma daha anlaşılır olacak. Olay şu, bin dokuz yüz seksen üç yılıydı ve bir gün bana Barış geldi. Dedi ki, Erkmen dedi, biliyorsun dedi, bu Eurovision dedi, bir dedi fırtına gibi gelip geçiyor dedi her yıl dedi Türkiye'de dedi. Çok bir meraklıyız bir bu Eurovision'a dedi. E dedim, ben dedi Eurovision yarışması için dedi T R T'nin dedi elemelerine dedi katılacağım dedi. Bir parça hazırladım dedi. Şimdi baktım bir, yani kulaklarıma inanamadım. Çünkü Barış öyle bir takım yarışmalara girsin, birilerinden yarışsın, yarışması falan. Bunda böyle şeyleri sevmezdi Barış. Dedim ki hayırdır inşallah Barış dedim. Sen dedim böyle yarışma marışma falan sevmezdin. Ne dedi, ne oldu dedim ya, ne değişti ki dedim. Yok dedi, ben dedi bir gireyim bakalım dedi. Ondan sonra iyi de bir parça hazırladım dedi. Onu dedi e, T R T'den geçiririz dedi ve ben de televizyona giderim dedi. Barış dedim tamam, T R T'yi geçtik. Televizyona da gittin sen. Ama dedim yani sen pek kaybetmeyi de sevmezsin dedim. Böyle yarışma şu bu dedim. Hepsi üst üste dedim. Hep çok biraz bana dedim çok ilginç geldi bu dedim. Yok dedi yani benim dedi böyle bir derdim yok dedi. Ondan sonra kazanmak gibi bir derdim yok benim dedi. E tamam da dedim yani senin kaybetmek gibi bir derdinin de olmaması gerekiyor dedim. Yok dedi e, ben dedi başka türlü düşünüyorum dedi. E dedim yani kazanamazsam ne olacak dedim. Kazanamazsam sonuncu olacağım dedi. <laughs> Barış dedim şaka mı yapıyorsun Allah aşkına dedim. Yani sonuncu olmak niye? Yok dedi Erkmen dedi. Tarih dedi birinciyi ve sonuncuyu yazar dedi. Ben dedi tarih yazacağım dedi. E peki dedim. Hangi parçayı hazırladın? Valla ben dedi Kazma diye bir parça hazırladım dedi. Bunu dedi gönderiyorum şimdi dedi. Ondan sonra senin de bilgin olsun dedi. Ona göre dedi hep beraber ekip olarak da hazırlanırız. Ben dedi kazmayla dedi televizyona katılıyorum dedi. Ve kazmayı gönderdi. Şimdi o kazmayı hep beraber bir izleyelim bakalım. Kazma nasıl bir kazmaymış ve kimlere kazma olmuş.
Evet, o kazma işte bu kazma. Barış bin dokuz yüz seksen üç yılında Eurovision şarkı yarışması elemeleri için T R T'ye bu kazmayı gönderdi. Gönderdi göndermesine de aslında bu kazma seçilemedi. Bir başka şarkı seçildi, bir başka arkadaşımız Eurovision'a katıldı. Barış orada tarih yazamadı. Ama olsun varsın. Barış sonradan yaptıklarıyla öyle şeyler yaptı ki tarihe geçmekten kalmadı, bir efsane oldu. Şimdi sözün başında Paris'teki Lepic Sokağı yarışmasından söz etmiştim size. Diyeceksiniz ki Lepic Sokağı'ndaki araba yarışıyla kazmanın ne ilgisi var? Efendim var. Çünkü Barış Manço düşüncesiyle bu organizasyonu yapan insanların düşüncesi arasında çok bir benzerlik var. Lepic Sokağı Paris'te Montmartre'da çıkan en dik yokuş. Ve o dik yokuşta her yılın Mayıs ayının son pazar günü bu yarışma yapılıyor. Bu yarışmanın ilginç yanı şu. Her yerde araba yarışı var ama bu başka. Çünkü Lepic Sokağı yarışmasında birinci gelen değil, sonuncu gelen araba şampiyon oluyor. O arabanın şoförü şampiyon oluyor. Şimdi hep birlikte Paris'e Lepic Sokağı'na gidiyoruz. Ve orada Lepic Sokağı araba yarışmasına hangi arabalar giriyor ve bu arabaların şoförleri nasıl, nice insanlar görüyoruz, tanıyoruz. Lepic Sokağı'ndayız.
Il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des